Merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz P A seksen flash kartlarının tamirini yapıyoruz. Bir kart var elimizde. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşte takılıp kalıyor. Kart dolumu kabul etmiyor. Yani arızalı. Yenisi yüksek bir meblağ. Bu sebeple tamir yoluna gitmenizi tavsiye ederiz. Tamiri genellikle mümkün oluyor. Tabi görmeden fiyat veremiyoruz, bakamıyoruz, olur olmaz diyemiyoruz. Ancak genellikle tamiri mümkün. Bu kartın da tamirini yapıp tekrar sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Kartın onarımını yaptık. Şu anda yükleniyor gördüğünüz gibi. yüzde yirmi beşi geçti. Dolumu kabul ediyor. Yüklemesi uzun zaman aldığı için komple videosunu çekemeyeceğiz ama bitimini sizlerle tekrar paylaşacağız. Evet arkadaşlar, onarım başarılı oldu. Bu gördüğünüz kart. Takıyoruz cihaza. Gördüğünüz gibi onarım başarılı. Bir dinleyelim. Kartı çıkarttığımız zaman gördüğünüz gibi kart çalışıyor. Her zaman söylüyoruz, tamir tasarruftur. Yeni ürün almadan önce, cihazım olmuyor demeden önce mutlaka bizimle iletişim kurun. Saygılar.